Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Şöyle burada. Ördek. Arkadaşlar bu arada oyunu söylüyorum. Super Bear Adventure. İsterseniz de oyun yazarsanız direktmen önünüze çıkar. Yani çıkabilir. Çok güzel bir oyun. İlk önce sizi alıştıracak. Sonra kendiniz yani Ayı Köyü, Kaplumbağa Köyü şeye gideceksiniz. Ayı Köyü, Kaplumbağa Köyü. Ben şu an şeyleri açtım. Kar Vadisi'ni açtım. Bir de Koca Evi açtım. Koca ev bu. Bakın. Kurtardığım ayılar buralarda arkadaşlar. Bir de Batman çölü. <laughs> Batman diyorum ben ona. Batman çölü. Ama niye açmadım? Arı şeyini açmadım. Arı vadisini açmadım. Şimdi ilk önce sizinle birlikte şeye gideceğiz. Kaplumbağa köyüne. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bunlar paralı değil böyle yaptıklarım. Şurada bir tane 91 tane param var. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Kapitus size yardım olacak. Kapitus gelecek şimdi. Buraya bastığınızda direktmen Kapitus size geliyor. Bakın Kapitus geldi. Burada mağazayı aç diyeceksiniz. Şurada bekle Kapitus gel. Mağazayı şurada aç diyor. Mağazayı aç diyeceksiniz. Burada Gamet'in kutularını görüntüle diyeceksiniz. Ama şu an ben görüntülemek istemiyorum. Bunlar gerçek paralı değil ama bazıları paralı olabiliyor. Onlar açılmıyor ama ben de onları açmıyorum paralı olduğun şeyleri. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. İnşallah reklam girmez. Bazenleri reklam girip duruyor arkadaşlar. Öyle sıkıntı yaşıyor. Ben de o yüzden sinir oluyorum öyle reklam girmesine. Burada bizim arkamızda böyle arkadaş var. Bize ne yapacaklarımızı anlatıyor. Zehirli kaplumbağalar varmış. Onu söyledi bize. Şöyle paraları biriktiriyorum. Aha, Digipier'imizi kurtarmadık biz. Digipear. Digipear. Ben Digipier'i kurtarmadım. Şöyle şuraya basalım. Gel bakalım. Hoppa.
Buraya çıkmaya ben çok zorlanıyorum. Gel ara. Benim seninle ilgim yok, anladın mı? Canım gitti. Ana. Gidiyor canım. Vallahi billahi de gidiyor. Vallahi. Gidiyor canım. Biri canım kaldı şu an. Ölürsem ben nane yedim. Çünkü direkt ben reklam atacak bana. Reklam izleyeceğim mecbur. Şuradan can alayım. Abi bir canım olsun ama bak. Gelme. Bir canım olsun ama yani şimdi. AB AB yaptım. Hemen girdim. Kapıtüs demeyi çok özlemişim. Kapıtüs. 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 Buraya çıkmak benim gıcığıma gidiyor. Ama ilk defa sizinle birlikte rezil olmayayım diye <laughs> çıkabildim. Ay, bu reklam gelecek. Gelmedi. Oyun beni sevdi ha. <laughs> Onları almadım. Ne olsun, bir şey olmaz dedim. Şimdi iki canım kaldı. İki canla ne yapacağız biz? Bakın burada sandık açtım. Uy, git bay bay. Şöyle. Şuradan paraları alıyorum ben. Bakalım başka ayı daha ne kurtaracağım. Bakın gene doğuyorlar bunlar. Ben öldürmek zorunda kalıyorum onları. O yüzden sinir oluyorum. AB AB yaparak çok yükseğe çıkabilirsiniz. Ben AA yapıyorum. Hemen yükseğe çıkıyorum. 3 kere A yapıyorum. Şimdi AB AB AB. Görüyorsunuz zaten, bakın A şey oluyor. Kapanıp açılıyor. Gel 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 gel. Gel kardeş. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop gel. Atladım suya. Aha. Öldük. Kendisini öldürdü. Şöyle. Ah. Bunlar sizin canlarınızı götürüyor. Bu da götürüyor. Bunlar çünkü silah gibi bir şey. Hoppala. İlk önce kaplumbağa köyüne gitmeniz gerekiyor sizin. Sonra istediğiniz yerlere o DGP'yi kurtarın. Başka bir ayıları kurtarın. Benim gösterdiğim. Allah. Gitti. Şimdi şunu. Gel gel gel. Gel. Hoppala. Bay bay. Of, burada arı var. Ben arıdan nefret ediyorum ya. O beni sürekli vurup duruyor. Git.
Tarayıcı bulmak için ağır bir şey bulmamız gerekiyor diyor. Ağır bir şey. Ha tamam. Şu olur. Bu arada arkadaşlar elimiz de var. Elimiz şu B'ye basıp da şu B'ye basın. Tamam mı? Sonra hemen alın. Yani B'ye basıp da bir şeyleri alabiliyorsunuz. Öyle rahat oluyor. Bıraktım. Ana çöktü. Ha, altına koyduğum için çöktü. Kalk. Bekle. He. Çok severim ben bu oyunu. Zaten tavsiye etmek için zaten video çekiyorum. Çok güzel. Anahtarlar çok tatlı oluyor ya. İnşallah reklam girmez. Hı. Bu reklamlar sürekli girip duruyor. Sonra da üzülüyorum ben. Şimdi burası açıldı. Mayın tarlasında. Şimdi burada şeyimiz var. Nerede? Kaplumbağa şeyi canavarı. Şimdi kaplumbağa canavarıyla oynayacağız. Oy. Bu ne ki ya? Bunu ben hatta tekte öldürürüm yani ya şimdi. Şimdi <laughs> dikkat et diyor bana. Tamam kardeş. Ben kocayı öldürmüş insanım. Bunu öldürürüm. Hele hele öldürürüm. Vurdum şunu. B'ye basarak da vurabiliyorsunuz. Allah. Sizi seviyorum. Allah gitti. Ana gitti canım. Vallahi gitti. Gitti gitti gitti. Vurdum bir tane. Öldü. Teşekkürler diyor bana. Reklam sürekli girip duruyor arkadaşlar. Burada reklam da var. Ha? Adamlar öyle oynamazlar. Yalla Arabistan'a. Bak. Arkadaşlar benim ağzımda şey var. Kadınsı gözler var. Bir de emzik var. Bir de böyle şey var. Renk var. Renk aldım böyle. Çok güzel. Bunlar hiç paralı değil. Ama kuzenim tarif etti bana. Kuzenimde daha çok fazla şeyler var. Çok güzel var. Bunlar gene mi geldiniz siz? Orada arkadaşlar gene doğu veriyor.
Gel annem gel gel gel. Beni mi özledin annem sen? Seni öldürmemi mi özledin? Bunlar gidiyorlar. Sonra geri doğuyorlar. Gıcık oluyorum. Kız. Kızım. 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 Kızımı öldürmüşler. Kızımı hapse almışlar. Bekle. Kızımı hapse kim attı? Yani. Tekte attım. Öldüm. Arkadaşlar o benim kızım. Çok tatlı. Kızım. Bunlar istilaya uğramışlar. Annem beni öldürmemi izledin. Ah, canımı götürdü bu çocuk benim. Çok pis bu ya. İnsanın canını resmen çok pis götürür. Zıpladım. Az kalsa değiyordu. Hoppa. Tamam. Aldığıma göre kaplumbağa göreyim. Ne haber? Hoppala. Şimdi arkadaşlar ben bu paraları neden biriktiriyorum size hemen anlatayım. Şimdi burada bir tane ev var. Burada evin içinde paralı ayı var. Yani 76 tane param var şu an. 176 olursa, 100 olursa falan filan olursa bu gelin bakalım. Bakın. Hı. Bakın. Bu ayıyı kurtaracağım. Ama paramızı bu kadar olması lazım. Bakın göstereyim. Şu benim şu an 79 bu kadar olması gerekiyor paramız. Ama o kadar değil şu an. Şimdi nereye gideceğiz? Buradan atladığıma göre gene havuza düşebilirim yani. Ama havuza düşmek istemiyorum. Neyse düşsün. Boşver. Böyle. Böyle. Arkadaşlar boğulursanız B'ye basarak dalabiliyorsunuz. A'ya basarak da yukarı çıkabiliyorsunuz. Zaten oyun öğretir size orada. Ben yarısını zaten öğrettim size. Şimdi nereye gidelim? Ne haber? Bunlar ölü hayvanlar değil. Bunlar üstüne zıplasanız da ölmez bunlar. Çünkü size zarar vermiyor. Zarar vermeyen bunlar. Neyse bakın arkadaşlar şurada bir tane gizemli bir şey göstereceğim. Sandık var burada. Ben bu sandığı açtım. Bakın size şimdi çiçek vereceğim. Bekleyin. Çiçek vereceğim şu kesin bir. Gelme bakma. Ben takipçilerime çiçek vereceğim. Şuradan. Bakın arkadaki çocuk size de kalp atıyor bakın. Yapıyor size de. Sonra şuradan. Bakın.
Çiçek veremiyorum. Çünkü daha çiçeğin şeyini almadım. <laughs> Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Aha bakın burası neresi? Vallahi hiç bilmiyordum. Yeni öğrendim. Bu arada için çok güzel. Elen için seviyorum. Bakın burada da Digipear'ı kurtardım ben. Şimdi Digipear'ın yanına gitmek isteyelim mi? Gidelim. Hadi Digipear'ın yanına gidelim. Vallahi. Şöyle şuraya zıpladık mı? Tamam şimdi bom. Çiçeklerin üstüne basmadan gidelim. Ama 88 param gidecek. Ha verecek. Heh. Bu ne? Ton ton şahul. Gitti. Bu ne ambalamım. Çok saçma reklamlar çıkıp duruyor bana yok tartışma. Kaplumbağa köyüne çıktığımıza göre şimdi arkadaşlar erkekler bunu oynayabilir. Şimdi erkekler beni izleyin. Bakın şuraya gireyim ben küçük küçük. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya geçeyim. Erkekler bakın şuraya geleceksiniz, tamam mı? Kaplumbağa köyüne geleceksiniz. Sonra burada bir tane yer olacak. Buraya düşmeden buraya zıplayacaksınız. Hop. Aya basacaksınız. Sonra burada böyle futbol sahası oluyor. Buraya topu basıp da şey yapabilirsiniz. Ve arkadaşınız da ve arkadaşlarınız da şey yapabilirsiniz. Neydim? Burada böyle kırmızı şey bu falan filan seçip de arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Ha arkadaşımız burada hiç yok diyorsunuz ya, var aslında. Şimdi arkadaşlarınızı edinmek için çok güzel bir yer ayarlandı herkese. Şimdi onlarda söylüyorum. En fazla 4 kişi olması gerekiyor. Şuraya gidelim. Koca evin yanında bir tane böyle bir şey yer var. Şimdi buraya giriyorsunuz, tamam mı? Arkadaşınız veya partiye katıl diyorsunuz. Arkadaşınız orada 8, 4, 9 falan filan bir şeyler söylüyorsunuz. Siz de ok diyorsunuz. Sonra bağlanıyorsunuz. Kapat diyoruz. Yanlış şey yap. Partiyi oluştur diyorsunuz. Sonuç bağlanıyor. Pardon. Bakın parti böyle.
Arkadaşlar buradaki kodu arkadaşınıza söylüyorsunuz. Sonra böyle arkadaş olarak buradan çıkıyorsunuz. Ama arkadaşlar en fazla 4 kişi olması gerekiyor. 1, 2, 3, evet. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane kişi olması gerekiyor. 4 tane kişiyle yani arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Öyle. Ama bu oyunda konuşma yok. Ama şurada böyle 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 bir şeyler harika, teşekkür ederim falan filan anlatabilirsiniz. Şimdi mağazayı aç diyorum. Kaputus gel buraya. Koca kulaklar ya, bende var o. Bir tane daha açayım, 99 falan kaldı. Papaz saç. Öf, papaz saçı sevmedim ben ya. Bakın takayım şimdi sizin için. Full papyonum var benim. Bunlar daha açılmadı. Kalsın var. Ben de koca kulak ne ya? Burada yumurta yok. Bakın. Papaz saç. Koca kulak nerede? Bak kadınsı gözler. Koca kulak emzik takındım ben. Büyük koca kulaklar. İyi, hiç sevmem. Bakın arkadaşlar buna. Mesela bu çok kötü oluyor. Ben o yüzden bunu aldım. Bakayım başka var mı? Son bir tane daha sizin için açayım. Hemen. Sizin için açtım. Çok az param kaldı ama. Olsun, sizin için de ya. Sekte bitiren ne ya? Sekte bitir. Ama koyamadım. Bu ne? Ay. Bu ne? Dikiş. Gibidir. Bunun çöl ayısını sevdim ben. Çöl ayısını çok seviyorum. Şimdi o zaman çöl demişimdir. Çöle gidelim. Sonra da artık videoyu sonlandırayım. Yok, çöle gitmeyeyim ya. Çöle sevmedim ben. Çöl sevmiyorum ben. Araba kullanma var. ATV. ATV'yi merak ederseniz o zaman hemen işte doğru siz yüklersiniz, yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir yer. İlk önce alıştıracak sizi. Burada sancak var. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınıza şaka yapmak için şimdi şuraya giriyorsunuz, tamam mı? Sonra burada böyle dönüş bir şey var. Buna basıyorsunuz, böyle bir şeye dönüşüyorsunuz. Sonra arkadaş B'ye basıp da şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı kandırabiliyorsunuz. Şaka yapabiliyorsunuz. Onu denemeniz gerekiyor. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi zıplayalım burada. Zıpla. Zıpla. Hı. Şimdi artık videoyu sonlandırayım. Şöyle arası var ama bunları şimdi sizde açık olmayacak. Neden? Çünkü ayı kurtarmadığınız için açık olmayacak. Şöyle bir yazı çıkacak. Şöyle ben 19 kaç tane ayı toplamışım bakın. Ben 19 tane. Bakın.
Sonra 19 tane, 22 tane olması gerekiyor. Böyle bir yazı çıkacak. Ama size böyle sıfır yazacak. O zaman ben videoyu sonlandırayım. Canlarım, aşklarım, bir tanelerim. Şimdi bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Burada öptüm, bay bay diyemeyeceğim. Çünkü şuradan bitireceğim. Öptüm. Öptüm. Bay bay. Seviyorum. Bu oyunu yüklemeyi unutmayın.